Değerli dostlarım, çoktandır kamuoyunu meşgul etmek namına, asrımızın en mühim simalarından olan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin, adeta asrın projesi diyebileceğimiz medreset i Zehra projesini sulandırmak, ehemmiyetsizleştirmek ve Bediüzzaman'ı da itibarsızlaştırmak isteyen mihrakların olduğunu görüyoruz. Bu noktada daha önce hazırladığımız videonun geniş çevreler hitap ettiğini ve yayıldığını müşahede ederek Rabbimize şükrettik. Fakat yeni elimize geçen ve çok değerli olduğuna kanaat ettiğimiz bazı resmi belgeleri de bu iddia sahiplerinin önüne koymak ve hakkı teslim etmek namına bu çalışmayı genişletmeyi uygun gördük. Bu alanda iddiacıların delillerini ciddi anlamda çürüten ve bir daha bu konuyu gündeme taşıma noktasında cesaretlerini ciddi kılacak delillere ve belgelere sahibiz. Biz bu konuda ciddi destek verdiğinden dolayı Araştırmacı yazar Müfit Yüksel hocamıza da Cenab-ı hayırlı ömür dileyerek şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi birkaç başlıkta bu konuda pusula hükmündeki delilleri sunuyoruz. Bediüzzaman İslam alemindeki geri kalmışlık, fakirlik ve ihtilaf gibi en mühim hastalıkların temelinde cehaletin olduğunu tespit ederek gelecekte hakimiyetin kılıçla değil, ilimle olacağını ifade etmiştir. Bilhassa Doğu illerindeki maddi ve manevi geri kalmışlığın giderilmesini bu beldelerde ilim ve irfanın yükseltilmesinde görür. Bu nedenle bu bölgede bir üniversitenin mutlaka kurulması fikrini daima taşımıştır. Bu üniversitenin kurulmasının altyapısını da vicdanın ziyası ulumu diniyedir, dini ilimlerdir. Aklın nuru fünunu medeniyedir, fen ilimleridir. İkisinin imtizacıyla, birleşmesiyle hakikat tecelli eder. O iki cenah ile talebenin himmeti pervaz eder, kanatlanır. İftirak ettikleri, ayrıldıkları vakit, birincisinde taassup, ikincisinde hile ve şüphe tevellüt eder, doğar şeklinde temellendirmiştir. Bununla üniversitede din ilimlerinin pozitif ilim ve fenlerle birlikte okutulması gerektiğini ifade ederken, üniversiten müfredatına da işaret eder. Bediüzzaman Hazretleri medrese i zehra vasıtasıyla medrese, mektep ve tekke mensupları arasındaki o zamanda da bulunan fikir ayrılıkları ve meşrep farklılıklarının kalkacağı bütün İslam aleminde özellikle Orta Doğu'da kardeşlik ve birliğin temin edileceği kanaatindedir. Özellikle de ateizm ve deizm gibi yaklaşmakta olan önemli dinsizlik tehlikelerini din-bilim ortaklığıyla çözüme kavuşturup alemi İslam'dan kovmayı ve hatta dirilmemek üzere idam etmeyi hedeflemektedir. Ayrıca o zamanlarda doğuyu istila etmekte olan Şiilik akımlarına yine bu sağlam kale hükmündeki üniversite ile karşı koymayı hedeflemektedir. Bu konudaki belgenin tahliline bakalım. Burada asıl e, daha önceki yazışmalarda da şöyle deniyor. Bölgede Şiilik halk cahillik içerisinde kalmış. Şiilik ise bölgede kuvvet buluyor. Buna karşı bir tedbir olarak bu medreselerin açılması gerektiğini hem cehaleti orada bertaraf edip bir zaman diyor ya marifi tamim ettirmek. Aa ilk dilekçesinde Bediüzzaman Hazretleri Doğu Anadolu'nun Van, Bidlis ve Diyarbakır olmak üzere üç merkezinde kurmayı planladığı bu üniversite idealini hayata geçirmek ve gerekli desteği sağlamak maksadıyla 1907 yılında İstanbul'a geldi. Ancak 1908'de ikinci meşrutiyetin ilanı ve bir takım siyasi istikrarsızlıklar nedeniyle girişimleri sonuçsuz kaldı. Bediüzzaman Hazretleri daha sonra Sultan Reşad'ın Rumeli seyahatine dair davetine icabet ederek Kosova'ya gitti. O zaman Kosova'da büyük bir İslami üniversitenin tesisine teşebbüs edilmişti. Bu girişimden dolayı Üstad Bediüzzaman Sultan Reşad'a şöyle der. Şark böyle bir darul daha ziyade muhtaç ve şark alem-i İslam'ın merkezi hükmündedir. Bu söz üzerine ikna olan Sultan Reşat, üstada Doğu'ya bir üniversite için vaatte bulundu. Daha sonra da Kosova'da yapılması düşünülen üniversite, Balkan Harbi'nin çıkmasıyla geri kaldı. Üstad Bediüzzaman da Sultan Reşat'tan bu üniversite için ayırdığı ödeneğin, yani 20 bin altının Doğu Üniversitesi'ne verilmesini istedi ve bu isteği kabul edildi. Bunun üzerine Bediüzzaman Van'a gitti ve Van Gölü kenarında yer alan Atremit'te, şimdiki adıyla Edremit'te medresenin temelini attı. Ama bu kez de Birinci Dünya Savaşı patlak verdi ve üniversitenin kurulması tekrar sekteye uğradı. Üniversitenin imar projesi ve temeli için gönderilen bir miktar paradan başka diğer miktar gönderilmedi. Burada önemli iki noktayı atlamamak gerekir. Bir, bu işin resmi kayıtlara bakan yönü vardır ki, devlet hiçbir işin resmi boyutunu ihmal etmez. Yapılan işin belgelerini dosyalayıp arşivler. İki, devlet yapmaya karar verdiği projelerin parasını kimsenin eline veya şahsi hesabına atmaz. Şimdi bu paraların kimden, kime ve ne kadar geldiğini Müfit Yüksel hocamızdan belgeleriyle dinleyelim. Münazarat da böyle uzunca. E, Sultan 5. E, Mehmet Reşat bu proje kabul görüyor ve tahsisat ayrılıyor. Hatta var ne denemekte padişahın adı verilen Mehmet temeli bile doğal ve miras atılıyor. Ancak Birinci Dünya Harbi'nin çıkmasıyla proje aktif Ve belgeler elimizde bu konu. 4 Haziran 1329 tarihli, 1913 tarih inşasından gösterilen mebhus bahsedilen medesenin masarı keşfiyesi miktarı yani Babi Ali'den sadaretten bunun e, eşif keşif masraflarının e, şeyini istiyorlar. Bakın o konuda e, elimizde bakın. O belgeleri de hemen paylaşıyorum ki çünkü hani bunlar çok önemli. Dönemi Sadrazamın meşhur Mısır Hidiv ailesinden, Avvalanın torunlarından Sadrazam o dönemde Said Ali Paşa'nın e, şeyi belgesi bu. E, tabii buna benzer çok fazla hani belgeler var. Bir de ayrıca paraların gönderilmesi konusunda yazışmalar söz konusu. Tabii bunun daha önceki yazışmalara gidersek. E, Van'da inşa olunacak medrese için e, muktezi 7500 liranın hazine-i evkaf-i humayunca tesliyesi ve medresenin nami nami mülkaneye nispetle. Bunu görüyor musunuz bunu? Burada asıl e, daha önceki yazışmalarda da şöyle deniyor. Bölgede Şiilik, halk cahillik içerisinde kalmış iyiliği ise bölgede kuvvet buluyor. Buna karşı bir tedbir olarak bu medresenin açılması gerektiğini hem cehaleti orada bertaraf edip bir zaman diyor ya marifi tamim ettirme. Aa, i̇lk iletkesinde ve marifi inşaiyenin Cenab-ı Delili Mülükhaneden ihsan ve ithası husus. Yani masarifin e, hükümetçe sarayca karşılanması, hükümetçe karşılanması diyor. Yazan tip Van Valisi Tahsin. Tahsin Uzer Erzurum ve Van Valiliği yapmış Tahsin Uzer E, İtaççıların adamı, evet öyle bir adam. Arnavut asıllı meşhur Fatih dönemindeki meşhur İskender Bey'in kanalında. E, Makalonya eşkıyalı tarihi falan diye şeyleri var Van Valisi Tahsin'in. Ee, yazışmaları bambaşka tahsin yapıyor. Yani işte şey mezhebi yükseliyor. Marif azalmış. Halk cehalet içerisinde. Bunun bir an önce yapılmasın. Bütün para gidiş gelişinde, yani para tahsisine paraların e, teslimi vesaire meselesinde bütün yazışmalar resmi olarak e, ban tarafından yapılıyor. Yani İstanbul Hükümeti'yle ile Valiliği'nin e, yaptığı bir e, icraat Bediüzzaman'ın bunda resmi olarak vesaire olduğu bir ahli yok. Yani Bediüzzaman'ın paraya paranın Bediüzzaman'a girmesi mümkün değil. Böyle bir yazışma oldu. Şimdi Evkaf-ı Hulma'yı nezareti celilesine e, sadrazamlık gönderiyor bunu. Van vilayetine elgrafname. E, 27 Temmuz 1329 yani 1913. medresenin inşaatına mübaşeret olunmak üzere, başlanmak üzere 2000 liranın ihsalı evkaf nezaretini bildirilmiştir. Ha işte burada da e, Vali Tahsin diyor ki e, e, o zaman Van'dan gelen şifre telgraf namenin halbette sadrazamlar gönderdiği dar-ı sadaret diyor zaten Vab-ı Ali evkaf nazırı namına müsteşar. Şimdi burada yani bu paralar tamamen işte orada önce iş parası nereye gidiyor? E, Laptıklar Bölge Müdürlüğü'ne gidiyor bölgede. Şu kadar para nezarete ve vilayete gönderilecek demesi de bunun üzerine oluyor. Yani bunun üzerine o biraz önce okuduğum para gönderilmeye başlanıyor. 2000 lira taksit gönderilmeye başlanıyor. Ha, gene e, sadrazamların evkaf-i humayun nezaretini e, gönderdiği bu konudaki ilham 20 Haziran 1329 tarihli teskire zehirlinden banda inşası bu karar olan medrese için icap eden aranın irsali ve bir muktedir mühendis ile mimarın bir an evvel izamı lüzumu Van vilayetinden bateldraf name işar kılınmış diyor. Yani telgrafla yani hem paranın gönderilmesi hem muktedir yani işin ehli bir mühendis ve mimar gönderilmesi talep edilmiş. Gene burada Van Valisi Tahsin diyor ki Van vilayetinden varid olan şifreli telgrafın halli sadrazamlıkta şey etmişler halli. sadrazamdan gönderilmiş 5 Haziran 1329 medresenin masarifi inşaatı keşifnamesi mucebince 7500 lira olduğu arz ve tacil isafı istirham olunur. Yani şu kadar para vilayete gönderilmesi talep ediyor. 7500 lira. Bediüzzaman küçüklüğünden beri halkların kabul etmemeyi adet edilmiş. İkram ve bereketle yaşamıştır. Mesela şöyle misaller veriyor. Şu altı aydır 36 ekmekten ibaret bir kilo buğday bana kafi geldi. Daha var, bitmemiş. Ne miktar kifayet edecek bilmiyorum. İkincisi, şu mübarek Ramazan'da yalnız iki haneden bana yemek geldi, ikisi de beni hasta etti. Anladım ki başkasının yemeğini yemekten memnunum, men edilmişim. Mütebakisi bütün Ramazan'da benim idareme bakan mübarek bir hanenin ve sadık bir arkadaşım olan o hane sahibi Abdullah Çavuş'un ihbarı ve şehadetiyle üç ekmek, bir kıyıya pirinç bana kafi gelmiştir. Hatta o pirinç 15 gün Ramazan'dan sonra bitmiştir. Üçüncüsü dağda üç ay bana ve misafirlerime bir kıyıya tereyağı her gün ekmekle beraber yemek şartıyla kafi geldi. Dördüncüsü şu üstümdeki sakoyu ceketi 7 sene evvel eski olarak almıştım. 5 senedir elbise, çamaşır, papuç, çorap için dört buçuk lira ile idare ettim. Bereket, iktisat ve rahmet-i ilahiye bana kafi geldi. Maşus'unda şöyle der. Hem maaşı kabul etmemek yalnız bir iki sene Darül hikmet İslamiyede dostlarımın icbariyle kabul etmeye mecbur oldum o parayı da manen millete iade ettik. Bu paralarla yazdığı eserleri bastırıp meccanen parasız dağıtıyordu Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Ayrıca bu paradan biriktirdiği bir miktar para ile haç ibadetini yerine getirmeyi niyet etmişti. Fakat sürgün hayatı başlayınca bu parayı ömrü boyunca iktisatla kullandı. Böyle kıt kanaat geçindiğine devlet ricali de kendisiyle irtibatlı olan insanlar da ve özellikle her halini bilen talebeleri de şahittir. İkinci maddi gelir ise telif ücretidir. Risale-i Nurların telif hakkı iman hizmetinde bulunan ağabeylere yetiyordu vakıflara ve kısmen de Üstad Hazretleri bundan istifade ediyordu. Bunun dışında Üstad Hazretleri yorganlı bile minnet etmeme adına satmak zorunda kalmıştır. Avukatlarından Mehmet Mihri Helav bir müdafasında şunları kaydeder. Günde 50 gram ekmekle ve bir çanak çorbayla tegaddi eden, beslenen bu büyük adam yaşıyorsa ancak Kur'an ve imana hizmet için yaşıyor. Başka hiçbir şeyin onun nazarında kıymet ve ehemmiyeti yoktur. 1956'da Risale-i Nurların tamamı mahkeme ceberat kazanıp serbest olunca Latin harfleriyle matbaalarda resmen basılmaya başlandı. Nurların satışı da ona göre hızlandı ve arttı. O nispetle de telif hakkı olan onda bir gelir de artmış oldu. Lakin aynı paralelde Risale-i Nur hizmetine hayatını vakfeden genç nur talebelerinin sayısı da arttı. 1956-1960 arası 5 yıllık süre zarfında vakıf talebelere tayinat olarak verilen şu telif hakkı olan paradan arta kalanı oluyordu. Bu artan parayı Hazreti Üstad reşat altında çeviriyor ve ileride tevafuklu ve mucizeli Kur'an'ın tabi için muhafaza ettiriyordu. Nihayet vefat ruhleti için Urfa'ya geldiği zaman 366 reşat altını da beraber getirmişti. Üstad Hazretleri Urfa'da vefat edince, beraberinde Isparta'dan gelmiş hizmetkar talebeleri bir yerde muhafaza edilen bu paraları, hizmet parası olup emanet olduğu için tereke hakimine göstermediler, sakladılar. Sair şahsi eşyasını ise Tereke hakimi tespit edip Konya'da yaşamakta olan küçük kardeşine teslimine diye karar verdi. Bunların nelerden ibaret olduğuna bir göz atalım. Bediüzzaman'ın iki kaç çamaşır, saat, cübbe, seccade, sarık ve cebindeki bir kaç kuruş bozuk parası gibi eşyasını tespit etti. Adı geçen altınlar ise Bediüzzaman'ın hizmetkar talebeleri bu para hizmet parasıdır diye götürüp Isparta'da Hüsrev Altınbaşak abiye teslim ettiler. İşte Hüsrev abimizin hayrat vakfını üstadın verdiği parayla kurdu denilen para bu paradır. Bu konuda sarf edilen lafların ve hükme bağlanmaya çalışılan kararların görüldüğü üzere asılsız ve hükümsüz olduğu ayan beyan gün yüzüne çıkmıştır. Çünkü Bediüzzaman'ın hayatı kuytu köşelerde kalmış da efsaneli hurafelere bürülmüş bir hayat değildir. Onun hayatı gündüz gibi açık, güneş gibi parlak olup adım adım takip edilmiş ve belgelerle kayıt altına alınmış bir hayattır. Kendisine kin besleyenlerin veya onlara aldananların uydurma nakil ve rivayetlerine hiçbir cihetle muhtaç olmayan masum ve berrak bir hayattır.